Nereye gidiyorsun?
Cavidan'la bir an önce konuşmam lazım.
Kenan bak saçmalama. Bir daha düşün Kenan. Kenan!
Konuşmamız lazım. Yalnız konuşabilir miyiz?
Ben içerideyim.
Sen ne biçim bir insansın? Nasıl bu kadar insafsız olabildin? Ne istedin Lamia'dan? Niye yaptın bunu o kıza? Niye?
O mu söyledi?
Ben anladım. Her halinden belli aşık oldu. O daha çocuk Kenan. Hayatını mahvettin. Niye böyle bir kötülük yaptın ona? Sen koskoca Hüseyin Kenan. Ne istedin bir zavallı kızdan? Taşıyamıyorsun Hüseyin Kenan'ı değil mi? Ağır geliyor. Üstünden dökülüyor. Sen o değilsin işte. Herkesin alkışladığı, hayranlıkla izlediği adam değilsin. Hiç değişmedin. Hala korkularıyla baş edemeyen, kompleksleriyle kıvranan Kenan'sın. Aşka cesaret edemedin. Sevemedin. Sevmedin. Nedir bu yaptığın? Hı? Güç gösterisi mi? Bir zamanlar yanına yaklaşamadığın kadınlara acı çektirerek intikam mı alıyorsun hayattan? Çevrende sana zayıflığını unutturacak o kadar kadın varken ne istiyorsun bu yetimden? Niye kanına girdin? Nasıl yakıştırdın bunu kendine Kenan?
Onunla evleneceğim.
Ne?
Ben sandığın kadar adi değilim Leyla. Şöhretime zarar gelmesin diye bir zavallının hayatını zehir edecek kadar vicdansız da değilim. Güçlüyüm. Her şeyi, bütün kariyerimi elimin tersiyle itecek kadar güçlüyüm. Lamia ile evleneceğim.